Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte sihirden bahsedeceğiz. Gerçekten sihir diye bir şey var mı? Sihir hurafe mi? Yoksa sihiri gerçekten sağlam zeminler üzerinde temellendirebilecek miyiz? Şimdi gelin videoya geçelim. Arkadaşlar, şimdi sihir nedir? Sihir ne olduğunu boş verin. Öncelikle siz kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Göğsünüz daralıyor mu? Dünya yükü sırtınızda mı? Ya da sebepsiz yere daraldığınız oluyor mu? Örneğin mesela eve girdiğiniz zaman daraldığınız oluyorsa ve evden çıktığınız zaman normal hissediyorsanız ya da işe gittiğiniz zaman daraldığınız oluyorsa, işten çıktığınız zaman normal hissediyorsanız burada bir problem vardır değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sihir bizi gereksiz yere durmadan sıkar ve sıktığı zaman da ne olur? Bizi manipüle eder, bizi yönlendirir. Yani söz gelimi mesela bir insana sevdirme büyüsü yapılmış olsun. O insanın yanında olduğunuz zaman rahatsınızdır ama o insanın yanında olmadığınız zaman böyle göğsünüz daralır. O yüzden kesinlikle sihir insanın psikolojisini alt üst ederek, insanın göğsünü sıkarak, insanda ağrılar, sızılar yaparak insanı manipüle eder arkadaşlar. Dolayısıyla sihir vardır arkadaşlar. İnsanı bu şekilde manipüle eder. Sihir demiri altına dönüştürmez, civayı altına dönüştürmez. Bir maddeyi başka bir maddeye çevirmez. Ancak sihir insanı manipüle eder psikolojik olarak ya da hayali olarak gözünüze olmamış bir şeyi olmuş gibi gösterir. Söz gelimi mesela eşler arasında yapılan sihirde eşleri domuz olarak gösterme yetisine sahiptir sihir. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Karşı tarafı problemli görüyorsunuz ya da ipi Musa Aleyhisselam'ın kıssasında olduğu gibi yılan olarak gösteriyor. İşte sihir insanı böyle manipüle eder arkadaşlar. Dolayısıyla sihir var mıdır? Evet, sihir vardır. Yani aslında sihirin olup olmadığını Kur'an ve sünnet çerçevesinde biz değerlendiriyoruz. Hani hurafelere göre, falcılara, üfürükçülere göre, düzenbazlara göre değil arkadaşlar. Tamamen Kur'an ve sünnet temelinde sihir vardır kesinlikle. Ancak nasıl oluyor? İnsanın psikolojisini ya da insanın gözünü manipüle ederek sihir insanı bir yere yönlendirmeye çalışıyor. İnsanın sağlığıyla oynayarak bir şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Arkadaşlar ne dedik? Sihirin birinci kaynağı göğüstür. Göğüse yerleşir sihir. İnsanı sıkar, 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 sıkar ta ki sizin istemediğiniz şeyi yaptırana kadar. Yani size istemediğiniz şeyi yaptırarak yönlendirmeye çalışır. Yani söz gelimi mesela evde sıkılmış olun, tamam mı? Şimdi siz eve gitmeyecek olursunuz ya da işte sıkılın, o işe gitmeyecek olursunuz. Bundan dolayı ne olur? Oradan soğursunuz. İşte sizi böyle manipüle eder. Onun dışında nasıl manipüle eder? Onun dışında mesela sevdirme büyüsüyle bir insanın yanında olduğunuz zaman rahat hissettirir ama ondan uzaklaştığınız zaman sizi sıkar arkadaşlar. E şimdi böyle olunca nasıl oluyor? Bir, göğüste psikolojik olarak manipüle ediyor mu? Ediyor. İki, gözde olmamış bir şey olmuş gibi göstererek yapıyor mu? Yapıyor. Ne dedik göz için? Özellikle olmamış bir şeyi olmuş gibi gösterebilir. Mesela bir e, toprağı su olarak gösterebilir. Bir ipi yılan olarak gösterebilir. Bir demiri altın olarak gösterebilir. Ya da bir şey hiç olmamış bir şey uçuyormuş gibi gösterebilir. Bu şekilde halüsinasyonlar görebilirsiniz arkadaşlar.
Diğer kısmı da sihir hastalık yapar arkadaşlar. Yani hastalık yaptığı zaman siz düşersiniz, hiçbir şey anlamazsınız. Yani normal hastalığın e, işte biyolojik süreçlerden geldiğini sanırsınız. Halbuki bu böyle değildir arkadaşlar. Yani bunun kökeninde sihir vardır. Aslında nazarda da birçok şeyin kaynağı olabiliyor nazar. Hani nazar hastalıkların kaynağı olabiliyor. Sihir hastalıkların kaynağı olabiliyor. Ama biz ne biliyoruz? Biz diyoruz ki işte biz tansiyon hastası olduk, biz şeker hastası olduk, işte biz kanser hastası olduk. Peki o kanser hastalığına yol açan sebepler nelerdir arkadaşlar? Genelde sebepsizdir. Yani tıp dünyası genel itibariyle kansere bir çare bulamıyor. Tamam, ufak tefek sebeplendirmeler var ama kökene indiğiniz zaman gerçek anlamda çok detaylı bir bilimsel gerçeklikle karşılaşamıyorsunuz. Yani dolayısıyla ne oluyor? Hepsinin sonucu bir bilinmezliğe çıkıyor. İşte bu bilinmezlikte arkadaşlar ne vardır? Sihir vardır. Dolayısıyla evet, sihir insanı manipüle eder, sihir insanı iyi yapar, sihir insanı kötü yapar. Aslında sihir insanı nasıl iyi yapar? Belirli yerlerde iyi hissettirerek iyi yapar. Temelde sihir kesinlikle insanlara huzur vermemektedir arkadaşlar. Şimdi böyle olunca söz gelimi siz iyi bir şey için sihir yaptıracak olursunuz. Öyle düşünelim. Yani bu sihir sizin dediğinizi yaptırsa bile temelde sizin göğsünüzde bir darlık bırakır. Dolayısıyla arkadaşlar kesinlikle sihir yaptırmıyoruz. O yollara tevessül etmiyoruz. Sihir yaptırdığınız zaman şunu bilin ki arkadaşlar, sizin göğsünüzde inanılmaz bir sıkılma, bir daralma, zaten bir huzursuzluk hayatınıza gelir. Dolayısıyla siz hayatınızdan tad alamazsınız arkadaşlar. Bu tarz yollara hiçbir şekilde tevessül etmeyin. Gerek yok. Boş verin. Allah'ın kaza ve kaderine bırakın her şeyi. Yani olmadık yere siz neden kendinizi sıkıyorsunuz? Olmadık yere neden problemleri üzerinize çekesiniz arkadaşlar? Yani gerek yok ki. Çünkü niye? Sihir hiç kimseye fayda vermiyor. Genel itibariyle zarar veriyor arkadaşlar. Biz de hayatımızda gördük. Yani dünya kadar sihir yapılan insanları gördük. Dünya kadar sihir çözdük. Ama günün sonunda bir kez dahi olsun sihirden iyi etkileneni görmedik. Hep kötü, hep kötü, hep sıkıntı. Arkadaşlar sihir hasetlik insanların işidir. Bir insan neden sihir yapar? Bir insan haset ettiği için sihir yapar. Kıskandığı için sihir yapar. Çekemediği için sıkıntı sihir yapar. Yani durup durduk yere ben niye sihir yapayım? Ya da başkası niye size sihir yapsın, değil mi? Ancak çekemediği için gider hayatınızı alt üst eder arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz insanlardan uzak durun. Böylesi insanlardan uzak durun. Hiç gereği yok. Hiç gereği yok. Allah muhafaza. Allah hepimizi de sihirden korusun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorumlarda merak ettiğiniz bir şey varsa muhakkak sorun arkadaşlar. Allah'a emanet.